Bugün sizlerle yeni üyemiz Azra'yla oynuyoruz değil mi Azra?
Evet.
Şimdi Azra başlayalım hadi. Noob, hem bana noob diyorsun. <laughs> Ya keşke yok oluyor zannettim. Arkadaşlar bunun diğer bölümünü tabii çekeceğiz çünkü sana oğlum. Şimdi ben bunu tahmin edebilirim. Bu, burası. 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 Arkadaşlar bunun Azra sen de biraz konuşsana kardeşim takipçilerimize.
Yok canım, konuşmak istemiyorum.
Ya konuş konuş. Hem bana noob diyorsun hem de şey diyorsun.
Ama arkamdasın şu an.
Ama ben senin arkanda bak hile kullanırım, haberin olsun. Ta oraya giderim. Beni kızıttırma.
Kullanırsan oyundan çıkarım.
Ya tamam be. Şimdi
Oğlum.
sattım. Şimdi arkadaşlar aa, aa, düşmedim. Neredesin sen? Bak beni beklemiyor ya, bak çıkarım ha.
yirmi, on iki. Sen bana ne?
Ben de on ikideyim. Bekle beni Azra.
Bekleyemem aşkım.
Azra bekle, bak senin askona da basıt, baslarım ha. Bak gidiyor, bak hileyle gelirim ha.
Arkamda mısın?
Tamam abi sen istedin.
Gel de göreyim.
Sen istedin. Sen istedin. Merhabalar. <laughs> Merhabalar. Hayır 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 hayır.
Çıktı mı ki oyundan?
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Ben Azra'mızın interneti kesildi. Değil mi Azra?
Hmm, kesildi. Hmm.
Bu arkadaşlar ilk bölümde olabilir. Şey bölümde olabilir. Bu bu seriyle ya sen de diyorsun Azra ya.
Hileyle gitsene ya.
Ben takipçilerimi kırar mıyım? Takipçilerimi kırar mıyım ya? Kırmam.
Çok az takipçim var zaten.
Yo, altı abone var. Ee, bin iki yüz kişi de ben izliyor. Bak yeni oyuna girmiş. Arkadaşlar her like Azra'ya bir yumruk demektir. Evet. Her her like bir Azra'ya tokat atmak demektir. Bunları yaparak Azra'yı öldürebilirsiniz. Azra'yı öldürebilirsiniz. Şimdi
Otuz beş buçuk.
Tut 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 tut. Yeni rap şarkımı çıkartacağım arkadaşlar. Çıkartmamı istiyorsanız e, bin iki yüz abonede soru cevap gelecek ya da elli abonede gelecek işte. Yani bin iki yüz abonede sen de bir sus. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi büyüyor, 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 büyüyor. Wii. Daha çok varmış be kardeşim. Şimdi Sanslı bro blok. Burası da mı? Yok değilmiş. Renklere bak, renklere. Çıkar.
Clash of Clans'ta.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz.
Gel.
Benim kuzen yine başladı, babası götürüyor. Amcam götürdü, evet götürdü sonra. Şimdi gelirim. Şimdi amcam yanımda. Ne yapıyorsun amca?
İyiyim Yavuzum, sen nasılsın?
Ee, beni takip eder misin? Bizim takipçilerimiz burada.
Tabii ki ederim.
Konuşmak ister misin?
İstemem.
İsteme zaten. <laughs> Arkadaşlar eğer amcamla da oynamak istiyorsanız on like gelsin. Değil mi?
Olur.
Ya da elli. Sen karar ver.
Online kadar. Online'a fi, online'a fitiz.
Fitiz. Spor mu yapacağız?
Evet. Aynen.
Siz de bizden fitiz yapmak istiyorsanız neyse işte. Yani. Şimdi arkadaşlar geri geldik. Piramitleri.
Ablam bırak evine gitmiş.
Ya Brookhaven'ın, Brookhaven, Brookhaven ne bir ne Brookhaven'miş kardeş. Ben zaten bir yıldır ya da sekiz yıldır ben Brookhaven oynuyorum. Senin haberin var mı?
Ne yapabilirim?
Doğduğumdan beri.
Ne yapabilirim?
Yapma bir şey. Merdivene geldik. Sanki bir yere gidiyoruz gibi değil mi?
Evet.
Şimdi. Aa gidiyor, ölmem lazım. Aa, birisi gitti. Birisi Allah seyine kavuştu. Oo. Geldim. Koş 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 koş. Koş koş koş. İşte bitirdik. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz değil mi? Baskı yapıyoruz ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Size görüşürüz.